2024 yılı çalışmasından bahsedersek orada ortam sıcaklığındaki 8 derecelik bir artışın, diyelim ki 22 dereceden 30 dereceye çıkmasının uyku kalitesi skorlarında 10 birimlik bir düşüşe neden olduğu gösterildi. Bu çok önemli bir bulgu oldu. Yani sıcaklık arttıkça uyku kalitemiz azalıyor, belirgin derecede azalıyor. Diğer çalışma ise Nature grubu dergilerde yayınlanan çok önemli bir çalışma. Burada 2021-2023 arasında 2 yıl süreyle ve toplamda 200 bini aşkın kişide gerçekleştirilmiş, sürekli takibe dayanan bir çalışma. Yaklaşık 23 milyon gece uyku datasını toplayan bir çalışma. Aynı bu çalışmada da yine çevresel sıcaklıktaki 10 derecelik bir artışın uyku kalitesini %20 oranında bozduğu gösterildi. Bu güçlü çalışmalar bize şunu gösteriyor. Uyku kalitesi çevre sıcaklığından etkilenmektedir ve iklim değişikliklerine bağlı sıcaklık artışları giderek daha fazla oranda uyku sorunlarına yol açmaktadır. Şimdi çevresel sıcaklık artışının uykuyu bozma yönleri, yani mekanizma olarak düşünecek olursak 4-5 farklı yolla uykuyu bozabilir. Birincisi, biz uykudan hemen önce aşağı yukarı bir yarım saat 40 dakika önce vücut iç sıcaklığını düşürebilmemiz gerekiyor. İç sıcaklığımız bizim 37-37.2 derece santigrat civarındadır. Fakat uykuya konforlu dalabilmemiz için bu sıcaklığın 36.4'lere kadar indirilmesi gerekir. Bu keskin düşüş bizi uykuya hazırlar. Dış ortam sıcaklığının artışı bu düşüşü engelliyor. Böylece bizim uykuya dalmamızı güçleştirmiş oluyor. Bir diğer faktör terleme. Sıcaklığa bağlı olarak tabii ki ısı kaybı için terliyoruz. Fakat bu terleme bir rahatsızlık hissi yaratıyor. Bir yapış yapış durum oluşturuyor. O da bizim uykuya dalmamızı zorlaştırıyor. Bir diğer faktör sıcaklığa bağlı olarak sirkadiyen ritimlerin, yani vücudumuzun biyolojik ritimlerinin bozulması ve uyku uyanıklık döngüsünün de bundan etkilenmesi. Bu da uykuya olumsuz katkıda bulunuyor. Bir diğeri yeme, beslenme davranışlarımızla sportif aktivitelerin dış ortam sıcaklığından etkilenmesi, bunun olumsuz etkileri var. Tabii yüksek sıcaklığın kendisinin yarattığı bir iritabilite ve anksiyete veya kaygı artışı yine uykuya olumsuz yönde katkıda bulunuyor. Bu 4-5 faktörün tümü birleştiği zaman bir anda bu sıcaklıklarla birlikte insomnia dediğimiz Uykusuzluk, yani uykuya dalma ve uykuyu sürdürme güçlüğü yaygın bir halk sağlığı sorunu haline geliyor.